Sevgili takipçilerim, bugün zeytinyağlı üzüm yaprağı yapacağım. Kıyma koymuyorum. Pirinç pilavıyla yapıyoruz. 3 orta boy soğan doğradım. 3 diş sarımsak doğradım içine ve 1 su bardağı zeytinyağı aldım. Zeytinyağıyla güzelce hemen kavuruyoruz. Bu kavrulduktan sonra baharatını ekleyeceğim, salçasını ekleyeceğim, pilavını ekleyeceğim ve 3 su bardağı su koyup kaynatmaya vereceğiz. Evet, soğanlarımız iyice kavruldu. Evet, salçamız, soğanlarımız iyice kavrulsun. Evet, diğer taraftan 1 yemek kaşığı kekik aldık, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı nane, 1 yemek kaşığı reyhan, 2 yemek kaşığı toz biber, 2 yemek kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı kimyon, 1 yemek kaşığı zerdeçal. Bunları da iyice ekliyoruz. Hepsini beraber ekleyelim tabağımıza. İçine yıkadığımız pirinci ilave ediyoruz. Evet, suyunu da ekledikten sonra 3 su bardağı pirinç var. 4 su bardağı su ekledik. Ve kısık ateşte bunu pişireceğiz. Suyunu iyice aldıktan sonra içine nar ekşisi, limonu da atıyoruz ve sarmaları başlıyoruz sarmaya. Biber, kuru patlıcanları aldık tencereye, sıcak su ekledik ve kaynamasını bekliyoruz. 10 dakika kaynatıp ocaktan alacağız. Evet. Pirincimiz suyunu iyice aldı. Ocağın altını kapatıyoruz. Dinlemeye bırakıyoruz. Diğer taraftan hala dolmalarım kaynamaya başlıyor. Dün gece yapraklarımızı kaynatmıştık. Patlıcan, kuru biberleri de haşladık suda biraz hafif. İç harcını da yaptım. İçine nar ekşisini ekliyorum. Bol bol nar ekşisini ekleyeceğiz. Evet. Bir tane de limon sıkacağım içine, yarım limon. İçine karabiber de ekliyoruz. Karabiberimi de ekliyorum içine. Ve bunu yoğurmaya başlayacağım. Yoğurduktan sonra sarmalarımı başlayacağım sarmaya. Güzel güzel.
Evet, hemen ellerimi yıkayıp gelip sarma saracağım. Evet, sarmalarımızı serdik. Biraz tencere aldım. Şimdi bunları da tencereye alıyoruz. Güzel sen tencereye seriyoruz. Yanına da dolmaları alıyoruz. Kuru dolmalarımızı alıyoruz. Yanına da kuru dolmalarımı ekliyorum şu şekil. Bu şekil dizip geçeceğim. Tenceremin üstüne maydanoz dallarını ekliyoruz. Hemen zeytinyağı ekliyorum. Biraz zeytinyağı ekliyoruz. Biraz da tuz ekliyoruz. Evet, biraz da tuzunu ekliyorum. Ve suyunu ekleyip ocağa alacağım. Evet sevgili takipçilerim, sarmalarım kaynadı. Ocaktan aldım ve sunum için hazırlıyoruz. Sarmalarım incecik olmuş. Ekşi bir tadı var. Çok güzel bir tadı. Sarmalarıma hiçbir zaman kıyma koymam. Kıymasız yapıyorum. Bol ekşi doldururum içine. Nar ekşisi, limon, limon tuzu. Çok güzel oluyor. Şu an kaynadılar. Hazırlıyoruz. Dolmalarımızı alıyoruz yanına. Domates, biber, patlıcan dolmaları. Onlar da harika gözüküyor.
Evet, şimdi sunum yapacağım. Evet, sunumumuzu hazırladık. Üzüm yaprağı, kurutulmuş dolma, patlıcan, biber, hepsini beraber doldurduk içine. Aynı tencerede kaynattık ve sunumu hazırladık. Evet sevgili takipçilerim, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.